Ne zaman on iki Ekim'de mi açılacak? Milyonlarca veli ve öğrenci iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının ne zaman başlayacağını merak ediyor. Bilindiği üzere bir sınıflar ve okul öncesi öğrencileri yirmi bir Eylül tarihinde E B A T V üzerinden yüz yüze eğitim almaya başlamıştı. Hal böyle olunca sekiz dokuz on on bir on iki sınıflar, ortaokullar ve liseler için okul ne zaman açılacak sorusunun cevabı araştırılmaya başlandı. M E B tarafından yapılacak son dakika açıklaması yakından takip ediliyor. İşte okullar ne zaman on iki Ekim'de mi açılacak merak edilen detaylar haberimizde. Okullar ne zaman on iki Ekim'de mi açılacak? sekiz dokuz on on bir on iki sınıflar, ortaokullar ve liseler için okul ne zaman açılacak sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. Bilindiği üzere yirmi bir Eylül tarihinde bir sınıflar yüz yüze eğitime başlamıştı. Konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı tarafından gelecek son dakika açıklaması bekleniyor. Daha önce Başkan Erdoğan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da açıklamalarda bulunmuştu. İşte okullar ne zaman on iki Ekim'de mi açılacak? sekiz dokuz on on bir on iki sınıflar, ortaokullar ve liseler için okul ne zaman açılacak merak edilen detaylar haberimizde. Okullar ne zaman açılacak? Okullar açılacak mı? Hangi sınıflar okula gidecek? Okullar ne zaman açılacak sorusunun yanıtı araştırılırken son dakika haberleri de gelmeye devam ediyor. Öğrenciler ve velileri resmi açıklamaları yakından takip ederken. Detaylar ise şu şekilde: sekiz dokuz on iki sınıflar ve diğer sınıflar için okullar ne zaman açılacak bu açıklamanın üzerine altı yedi sekiz dokuz on iki sınıflar başta olmak üzere ortaokullar ve liseler için okulların açılacağı tarih öğrenilmeye çalışılıyor. Peki ortaokul ve liseler için okullar ne zaman açılacak? Tarih belli oldu mu? İki sınıflar okula ne zaman başlayacak? Bakan Selçuk kademeli eğitimde hangi sınıfların okula başlayacağı ile ilgili şunları ifade etti. Okuma yazma sürecinde okuma bayramı diye bir şey var. Bu Mart'tan sonra çocuklar hazır olur. Daha sonra yıl sonuna doğru eğlenceli bir şekilde çalışma yapılır. Bu çocuklarımız işin temelini aldılar fakat eksik kaldıkları yerlerde bu çocuklarımızı ilk önce yüz yüze eğitime almak istiyoruz. İki sınıfları okula almak için çalışmamız var. Başka hangi sınıfların açılması gündemde? Bakan Ziya Selçuk şu açıklamalarda bulundu. Bilim Kurulu nun öneri paketi oluyor. Genel sadece okul değil çevre hayatla ilgili Sağlık Bakanlığı bir çalışma yapıyor. Cumhurbaşkanlığı kabinesi N D E istişare yapılıyor. Daha önceki yıllarda biz arkadaşlarla oturup şu tarihte açılsın diyebiliyorduk. Şimdi bu iş bütünsel bir iş. Bu süreçte Sağlık Bakanımızın kabinede yapacağı sunumun sonucunda ortaya çıkan tabloda önümüzdeki sürece baktığımızda şu şu sınıflar açılabilir önerisi geliyor, bizim de önerimiz geliyor, bunun doğrultusunda adımları atıyoruz.
A B ülkelerine bakın, tüm öğrencileri bütün sınıfları alıyorlar, bu da bir tercih ama biz Türkiye'de benzer koşullara sahip ülkelerin yaptığı gibi tamamını alalım istemiyoruz, kontrollü gidelim İstiyoruz, aşama aşama sınıf sınıf gidelim istiyoruz, herhangi bir risk olsun istemiyoruz. Elbette bir veli vatandaş olarak bir görüş olacak ama o görüş uzman gibi konuşmaya gelince sıkıntı yaşatıyor. Dünyada maske takmak gerekli mi gerekmez mi diye bir tartışma oldu, uzmanların farklı farklı yorumları oldu. Türkiye'de bilim insanlarımız, hekimlerimiz dünyada büyük projelere imza atıyorlar. Bilimin dışında bana göre böyle desem olur mu, kanıta göre hareket etmemiz lazım, olası senaryolar çok çok daha kötüleşecekse buna hiç girmeyelim. Bir şey söylerken o kadar dikkatli olmaya çalışıyorum ki acaba o kelimenin çocuklarımıza bir sıkıntısı olur mu? Okullar gerçekten dışarıya göre çok kontrollü, okul dışında öğretmen denetimi gözetimi olmadığı için okul içindeki kurallar dışarıda olmadığı için okul daha güvenli bir yer, kameraların olduğu, nöbetçi öğretmenlerin olduğu bir yer, sürekli çocuklarımız hijyen temas konusunda da eğitim alıyorlar. Okulların açılıp açılmamasını bu yönden de görmek lazım. Bu tarz haberlerin devamı için T V H B R'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.